Yanımda bir aşık abim var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk ablacığım.
Nasılsın?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Ben de iyiyim abi. İsminiz ne?
Erol Ergüloğlu.
Erol abi, bu aşıklık geleneği nereden geliyor?
Şimdi aşıklık geleneği Dede Korkutlardan, Yunuslardan, Mevlana'lardan, günümüz aşıkları Mahsuni Şeriflerden, Neşet Babalardan, Aşık Şenlik'ten, Çobanoğlu'ndan ta asırları devirmiş, günümüze kadar gelmiş bir gelenek.
Aynen. Peki aşık ne demek?
Aslında aşık, hakka aşık olan demek. Bizler ozanız.
Doğru.
Çalar söyleriz. Eğer o vakıfa varırsak aşık oluruz. Ki hele de varamadık.
Allah nasip etmesi lazım.
Tabii ki nasip etmesi lazım.
Doğru. Yani bizim anladığımız gibi bir aşıklık değil bu, değil mi abi?
Evet.
İlahi aşktan bahsediyoruz.
Tabii ki ilahi aşk. İlahi aşkta maddiyat olmaması lazım. Sadece hakka aşık olmak lazım.
Doğru. Peki Erol abi, bu aşıklık geleneği neden Kars'ta meşhur?
Kars aşıklarını diğer aşıklardan ayıran özellik biz irticalen söyleriz.
Ne demek yani?
Mesela şu anda size bir metiye yapabilirim.
Durduk yerde beste yapacaksın.
Tabii ki durduk yerde o anlık, o anlık.
Bravo.
Bizi ayıran fark odur.
Şu an bu ortamda böyle bize bakarak bakalım neler söyleyeceksin.
Bir deneyelim bakalım.
Hadi bakalım.
Özü güzel, yüzü güzel, kaşı güzel, gözü güzel, muhabbeti sözü güzel. Bahar Hanım hoş geldiniz. Muhabbeti sözü güzel, Bahar Hanım hoş geldiniz. Güzel güzel güller dermiş, Erol muradına ermiş. Bahar kapıda Kars'a gelmiş, Bahar Hanım hoş geldiniz. Bahar Hanım hoş geldiniz. Esi de çok güzel imiş, esi de çok güzel imiş. Bak nefesi güzel imiş, Bahar Hanım'ın sesi güzel imiş. Bahar Hanım hoş geldiniz.
Bravo, bravo. Tebrik ederim gerçekten. Şimdi bunu burada aklında yazdın, söyledin.
Teşekkür ederim. O anda içimden ne geldiyse o anda söyledim. Yani önceden çalışma falan yok.
Maşallah.
Zaten sizi de yeni gördüm. <laughs> Çalışma imkanımız da yok.
Aynen. <laughs> Aynen.
Şimdi Erol abi, ben yıllardır şarkı söylerim.
Evet.
Bu beste işi o kadar zordur ki korkumdan bir gün kalemi kağıdı elime alıp da deneyemedim.
Evet. Evet.
Çünkü hani bu Allah'ın verdiği bir ilham, herkese de nasip etmez.
Tabii ki. Etmez.
Demek ki bende böyle bir yetenek yok. Ben cesaret etmedim.
Sadece okuyorsunuz değil mi?
Yapmadım. Sadece şarkı söylüyorum abi.
Evet.
Ben yorumcuyum.
Evet.
Ama sizin gibi insanlar aslında sanatkar insanlar. Yani beste yapmak dünyanın en zor şeyidir.
Estağfurullah. Evet.
Hele melodi, söz yazmak, bunları birbirine kafiyeye uydurmak dünyanın en zor şeyi.
Zor. Tabii ki.
Tebrik ederim abi.
En zor. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şimdi burada o senin güzel sesinden. Bu melodiyi peki sen kendin mi uydurdun şu an?
Şu anda öyle içimden o melodi geldi yani. Bir türkünün bir şeyin değil yani.
Sazın teline vuruyorsun. O an aklına melodi geliyor, çalıyorsun, söylüyorsun.
Evet.
Peki sonra?
Sonra şöyle iki kişi olması lazım. Atışma yapmamız lazım. Yani karşıda birinin olması lazım ki birbirimizi ateşleyelim ve atışma yapalım.
Niye?
Artık bu güzellemem olur, taşlamam olur, yoksa haşlamam olur. Karşıda bir aşık olması lazım.
Aa.
Ya da dört aşık olması lazım.
Hı hı.
Yani bu sayı artabilir ama genelde iki aşıkla atışma oluyor. O da o anda irticalen oluyor zaten. Yani haznesinde ne varsa onu o anda söylüyor.
Filan.
Artık iyi mi gelir, kötü mü gelir o da o ana kalmış bir şey.
Şu an bana yazdığın türküyü karşı taraf olsaydın karşılığında nasıl cevap verirdin?
Evet. Yani o da hoş bulduk derdi belki sizin yeriniz olsaydı.
O kişi sen ol işte abi. Hadi.
Kars'ta böyle mutlu olduk, huzur dolduk, mutlu olduk. Aşık gördük, mutlu olduk, merhabalar sefa bulduk. Aşık gördük, mutlu olduk, merhabalar sefa bulduk. Bunu sizin adınıza şu an söylüyoruz.
Aynen.
Aşıklar aklımı çeldi, aşıklar aklımı çeldi. Burada olan çıldır geldi, burada olan çıldır geldi. Doğu Ekspres geldi, merhabalar sefa bulduk. Doğu Ekspres geldi, merhabalar sefa bulduk.
Bravo. Peki abi, sana bu aşıklık nereden geliyor? Babadan mı? Biri sana el mi verdi?
Bu aşıklık usta çırak ilişkisiyle oluyor.
Nasıl oluyor? Sana ne öğretiyor usta?
Bunun okulu yok. Mesela ben 25 yıldır bir ustanın yanındayım. İlgar Çiftçioğlu ustamın ismi de bu arada.
Selam olsun.
Onun ustası da Murat Çobanoğlu.
Hı hı.
Böyle silsile yoluyla geliyor. Yani atışmayı öğretiyor. İşte bir mecliste nasıl oturacağını, nasıl kalkacağını, ilk açılışı nasıl yapacağını ya da bir düğünde nasıl ne tür davranacağını öğretiyor.
Peki sonra sana öğrettiği ve aklında kaldığı en önemli şey ne abi?
Vicdan bana öğrettiği. Evet.
Ya
Vicdan, merhamet.
ağzından çıkan her lafın vicdanından geçmesini söylüyor.
Tabii ki. Tabii ki. Vicdan, bana öğrettiği en önemli şey vicdan. Yani zaten hayatta her şey vicdandan geçer. Vicdan köprüdür. Yani halkın için ilk öğrettiği şey divandır mesela.
İlk öğrettiği şey ne?
Divan demek açılış demek. Divanla o meclisin açılışını önce yaparsın. Ondan sonra da artık serbest ne söylersen söyle.
Yani bir anda da aslında aşıkların söylediği şeyler insanlara ders gibi.
Tabii ders, öğüt, nasihat anlamında oluyor, evet.
Aynen.
Eskiden hani divanlar kurulurdu ya.
Evet.
Padişahların yanlarında her zaman 4 tane aşık olurdu. Padişahlar aşıksız bir yere gitmezlerdi. Çünkü aşıklar toplumun diliydi, kulağıydı o zaman.
Evet.
Hani günümüzde gazeteciler var ya, aşıklar da bir nevi gazeteci görevi yaparlardı.
Evet.
Bu köyden aldığı haber o köye götürürdü. Onun için de aşıklık çok önemliydi. Halen de önemli ama eskiden daha çok önemli. Çünkü radyo yoktu, televizyon yoktu, haberleşme aracı yoktu.
Doğru.
Aşıklar ön sıradaydı her zaman.
Erol abicim, bir dahaki geldiğimde bu atışmayı görmek istiyorum.
İnşallah iki aşıkla yaparız sizin için.
İnşallah abi. Teşekkür ederim. Peki şöyle yanık yanık bir Kars türküsü bize okusan abi ya.
Evet, yine Murat Çobanoğlu ustamızdan okuyalım. Neyine güvenem yalan dünyanın, Kerem yandırıp kül etmedi mi? 11 ay bülbül eyledi feryat, gül için bülbülü lal etmedi mi? Aman efendim, ferman efendim.
Bülbül aşığı gonca güllere, arzusun söylerdi esen yerlere. Mecnun Leyla için düştü çöllere, Ferhat'a dağları yol etmedi mi? Aman efendim, ferman efendim. Çoban oğlu yaran döndü çibana, kurduğum bağlarım oldu virana. Kardeş Yusuf attı zindana, kader Mısır'da kul etmedi mi? Aman efendim, ferman efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.